Şu an yayındayım kanka, bir baksana.
Açsana kanka linki sana zahmet.
Kanka Festany Sefa yaz kanala.
He tamam.
Ben de şu TS'nin resmini çekip Instagram'a atalım. Oradan da izleyici gelsin.
Tamam bir dakika kanka birini çekeceğim de bir dakika.
User was moved to your channel.
Hakan sen misin?
Evet.
Evet tamam. Sen normalde bende kayıtlısın da burada kayıtlı.
O olabilir, doğrudur, doğrudur.
Dur bir dakika. İnternet kafedesin sanırım.
Evet.
Tamamdır. Çekiyorum abi. Başarılar.
User was moved out of your channel.
Tamam yayın bak, sıkıntı yok şimdi.
Yok mu?
Yok. Kaliteye baksana bir, iyi mi?
Bakıyorum kanka. Baksana direkt yayının gözüküyor ama ha. <laughs> YouTube'da yazıp bir şey Google'da yazdım direkt çıktı.
Gözüksün bir zahmet.
Gerçi o kadar emek şey vermişsin, para vermişsin amına koyayım. Değil mi?
Aynen öyle. O zaman yayın açıkta kalsın.
Kalsın kanka ama şu an atmayacağız. Göstermeyeceğiz yani.
Ben bir de oyuna gireyim. Sen şu an yayında kal da.
Tamamdır.
Giriyorum. İki takım da iki takım da hazır mı şu an?
Kanka bakayım hemen. Hemen el alt odalara ineyim.
Lear var, Varela var. Armin gelmiş. Ion Çemcel burada.
Bunlar nasıl bilmiyorum.
İki takım hazır gibi ya.
Aynen aynen hemen gidiyorum.
User left your channel.